Çıkıyor. Çıkıyor şu an. İzlediğiniz gibi. Çıkmaya çalışıyor.
Ama çıkamıyor.
Çıkabilir mi acaba bilmiyorum.
Çıkamayacak.
İzleyeceğiz bakalım.
Bence de çıkamayacak.
Çıkamayacak. Sonra yeniden geri dönecek.
Bize galiba.
Ya da çıkabilecek gibi görünüyor. Ama çıkamayacak.
Çıkacak.
Çıktı gibi.
Çıkacak.
Çıktı ve çıktı, böyle izliyorsunuz. Yavaşça yaklaşıyoruz ve çiçek yiyor gördüğünüz gibi sayın seyirciler.
Çiçek yiyor.
Bu gördüğünüz şey tam bir çok güzel. Görüyorsunuz ilerliyor şu an pıtır pıtır. Çok güzel. Şşt, çekil. Evet, gördüğünüz gibi. Bir şeye bastı ama göremedim. Kameraya çektiğim için. Güneşe doğru gidiyor şu an. Pıtır pıtır hızlı yürüyor. Gördüğünüz gibi biraz daha izleyelim bakalım.
Anneannem bir sene daha yavaş gidiyor. Kaplumbağa belgeseli.